Sevgili dostlar, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bu sohbetimde iyiliği başa kakmak konusunu işlemeye çalışacağım. Adamın bir tanesi çarşıda alışveriş ediyordu. O dükkan bu dükkan derken birdenbire bir yağmur başladı. Tam da eli dolu evine dönmek üzereyken o yağmur belli ki onu sırılsıklam edecekti. Hemen bir dükkan sahibi arkadaşından ödünç bir şemsiye almak için onun dükkanına doğru, arkadaşının dükkanına doğru gitti. Selamdan sonra arkadaşından eğer varsa ödünç bir şemsiye istedi. Adam ne demek, ne demek, dükkan senin der gibi büyük bir şeyle, işte sevgiyle, istekle, muhabbetle, hay hay diyerek şemsiyeyi verdi. Adam da şemsiyeyi aldı ve işte daha az ıslanarak evine yöneldi. Ertesi gün olduğunda da şemsiyeyi kuruttu, güzelce sardı, işte arkadaşına tekrardan getirdi. Ve çok teşekkür etti. Şükranlarını sundu. Arkadaşı da ne demek efendim, ne demek, ne zaman istersen, hangi konuda başın sıkışırsa ben buradayım. Biz seninle arkadaşız, dostuz deyip böyle arkadaşına da çok güzel bir karşılık verdi. Tabii şemsiyeyi alan ve ıslanmayan adam da çok memnun oldu bu davranış karşısında. Aradan birkaç gün geçti. Bir gün böyle yolda karşılaştı yine bu iki arkadaş. Şemsiyeyi verenle ödünç alan. İşte ayaküstü sohbet ettiler. İşte çoluk çocuk ev, işte geçim falan derken bizim şemsiyeyi veren, ya arkadaş o gün ben sana şemsiyeyi vermeseydim o yağmurda kim bilir nasıl ıslanırdın demez mi? Tabii karşıdaki biraz mahcup, biraz da böyle kırgın bir vaziyette. Tabii ki eğer vermeseydim ben fena ıslanırdım diye cevap verdi. Aradan birkaç hafta geçti. Bunlar tekrar karşılaştılar. Yine hoşbeşten sonra bizim şemsiyeyi veren dükkan sahibi yine aynı lafı etti. Dedi ki ben sana o gün o şemsiyeyi vermeseydim kim bilir nasıl ıslanacaktın deyince adam yine haklısın. Herhalde sırılsıklam olurdum. Allah senden razı olsun diye yine sabırla cevap verdi. Ama artık sabır taşmak üzereydi.
Gelin bakın ki birkaç gün sonra bunlar yine karşılaştılar. Bu sefer bir havuzun kenarında karşılaştılar. Bizim dükkan sahibi tekrar aynı lafları ve tekrar yaptığı iyiliği başa kakarcasına, ya birader o gün ne biçim yağmur yağıyordu ya, ben sana şemsiyemi vermeseydim sen kim bilir nasıl ıslanacaktın deyince şemsiyeyi ödünç alan ve buna bin pişman olan adam kendini havuza attı. Ve sırılsıklam oldu. Dedi ki arkadaş dedi, bundan fazla ıslanamazdım dedi. Tabii bir daha o şemsiyeyi veren, yaptığı küçük iyiliği başa kakan arkadaşının yanına bir daha uğramadı. Şimdi hayatımızda bu iyiliği başa kakmayı biz o kadar <clears throat> alışkanlık haline getirdik ki yaptığımız her şeyi mutlaka yeri zamanı gelince tekrar hatırlatır olduk. Halbuki bunu unutmamız lazım. Şeytan hep hatırlatır. Yaptığın iyilik ortaya çıksın diye, sevap azalsın diye, sen işte iyilerden olma diye şeytanın vazifesi hep bunu hatırlatmaktır. Gelin bunlardan olmayı bırakın. Öyle küçük, büyük ne kadar iyilik yaparsak yapalım, bunları unutanlardan olmalıyız. Ömer Seyfettin'in Diyet adlı bir hikayesi vardır. Çoğunuz bilir. Ben de şöyle kısaca onu hatırlatmak istiyorum. Daha çocuk yaşta yetim kalan Ali, amcası vezir olduğu halde onun minnetinden, onun kayırmacılığından kurtulmak için evden ayrılır. Ve kendi başına bir yaşam tutturur. Ve Erzurumlu bir demirciden demircilik sanatını öğrenir. Kılıç, bıçak, kama ve her türlü kesici alet yapımında adıyla ünlü, işte Ali Usta'nın bıçağı, Ali Usta'nın kılıcı diye ünlenen savaş aletleri yapmaya başlar. Bu aletler özellikle meraklısı ve özellikle işte bu savaşçılar tarafından çok tercih edilir. Ve ünü bütün ülkeye yayılır. Koca Ali Usta derler. Ve bu Ali Usta hiç kimseye minnet etmez. Kendisi güçlü, kuvvetli, yakışıklı <clears throat> ve bütün kendi ihtiyaçlarını kendisi gören, küçücük bir dükkanında işte sabah namazından sonra işte akşam namazına kadar uğraşan, didinen ve elinden geldiği kadar güzel şeyler yapan bir insandır. Ama bir gün bu Ali Usta Nasılsa şehir dışında yürümek ister. Ve burada işte o zamanki kolluk kuvvetleriyle karşılaşır. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Aslında herhangi bir amacı da yoktur. Öylesine canı sıkılmıştır. Ama dükkanına döndüğünde dükkanının kapısını açık unutmuş ve oraya hırsızlar bir koyun postunu atmış, yerlere kan sürmüş ve Ali Usta'nın üzerine bir suçun kalmasını adeta sağlamışlardı. Ali Usta bunun farkında değil. Sabahleyin kapısı çalınıp da koyun postu bulununca ve kanlar da yerde görülünce kendisi bir yeri soymakla ve bir kişiyle ortak olarak bir çobanı dövmekle suçlanır. Yani hem hırsızlık var hem de darp var. Ve sonunda kadı başkaca bir şahidi olmadığı için koca Ali Usta'nın sol kolunun kesilmesine hükmeder. Tabii Ali Usta bunu kabul edemez. Çünkü o kadar güzel kılıçları ve o güzel mesleği yapabilmesi için o koluna ihtiyacı vardır. Benim kafamı kes, kolumu kesme der ama hakim der ki evladım sen insan öldürmemişsin ki ben seni öldüreyim. Senin yaptığın bu işin karşılığı kolunun kesilmesidir. Şahitlerin ve delillerin gösterdiği de senin bu suçu hak ettiğindir. Masum olan Ali Usta'nın kolunun kesilmesine karar verilir. Ama özellikle sipahiler yani askerler bunu istemez. İşte zengin birini ararlar, işte diyetini ödesin, Ali Usta'nın kolunun kesilmesini engellesin diye. Öyle birini bulurlar. Bulurlar ama bu adam belki İstanbul'un en cimri, en pinti, en geçimsiz, en huysuz insanlarından biridir. Hiç kimseyle geçinemeyen biridir. Kasaplık yapar ama çok zengindir. Ve kendisine Ali Usta'nın diyetini ödemesini ister sipahiler. Tabii biraz da teklif eden asker sipahi olunca bizimki işte kabul eder ama benim kölem olacak gibi veya ben ona hiçbir şey vermem, işte önüne doyacak kadar bir yemek veririm ve akşama kadar sabahın köründen benim istediklerimi yapar diye de şart koyar. Ne yapsınlar? İşte kolun gitmesindense bu eziyeti çekmek daha iyidir diye düşünür sipahiler. Ali Usta'da başka bir çaresi yoktur. Başka bir yardım edeni yoktur. Kimseden bir şey istememiştir ömrü boyunca. Kabul eder.
Fakat işe başladığı daha ilk gün, yani Kasap Mehmet Efendi ile yaşamaya başladığı ilk gün Kasap Mehmet Efendi bir köşeye kendisini bir şilteyle bir koltukta oturtur ve her şeyi Koca Ali Usta'dan istemeye başlar. Dükkanın temizliğinden tutun da sabahleyin koyunların kesilmesi, yüzülmesi, satılması, işte ondan sonra bütün yapılacak işleri, işte dükkanın bütün ihtiyaçlarının karşılanması, çarşı pazara gidilmesi gibi her şey ama her şey. Daha gecenin köründen sabahın işte güneş doğduktan sonra başlayan ve yatsıyla beraber devam eden bir hayat. Ve bir hafta devam eder bu. Bir gün Ali Usta işte bıçaklarını biliyor, satırlarını bilerken Mehmet Usta kalkmıştır. Ne yapıyorsun? Yine haylazlık mı yapıyorsun? Bıktım senin bu tembelliğinden. Sen ne biçim insansın diye ağzına geleni söylemeye başlar. Bunu her gün yapıyor zaten. Her anda yapıyor. Hiçbir şeyden memnun değil, hiçbir şeyden şükretmiyor ve sürekli şikayet halinde ve sürekli azar içinde. Tam da önünde böyle yeni bilediği satırlar, bıçaklar varken Koca Ali Usta sağ eline satırın birini alır ve satırı sol eline bütün gücüyle indirir. Ve elini, kopan elini adama uzatır. Kasap Mehmet Usta'ya uzatır. Al diyetini deyip çeker gider. Bir daha da Ali Usta ile ilgili hiç kimse ne olduğunu bilmez. İşte Ömer Seyfettin'in anlattığı hikayelerden biri. İyiliği başa kakmak veya diyetle ilgili size bunları anlatmak istedim. Faydası olması dileğiyle. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.